Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Honor of Kings'te Lady Sun oynuyoruz. Lady Sun Arena of Valor'daki Violet, kendisi benim Arena of Valor ilk çıktığındaki ilk main'imdi. Oyunu hatırlıyorum, indirdiğimde 750-800 maç falan sadece Violet oynamıştım. Ondan sonra da tabii geçen yıllar içerisinde Violet yine oynadığım şampiyonlardandı. Violet benim en çok hakim olduğum şampiyonlardan bir tanesiydi. Honor of Kings'te de kendisi zaten Lady Sun ismiyle gelmiş bulunuyor. Bu arada bu şampiyonu kesinlikle jungle'da tavsiye etmiyorum. Bunu da anlatacağım birazdan. Zaten ilk gankimi atıyorum. Şampiyon kendisi oyun başı o kadar güçlü değil zaten. Bir de jungle'da oynamaya çalıştığımız için burada karşı jungle'dan counter gank yiyip ölüyoruz zaten. Ama videonun ilerleyen dakikalarında Lady Sun'la alakalı mükemmel mekanikleri göreceksiniz. Siz de bunları uygularsanız mükemmel bir Lady Sun oyuncusu olursunuz. Zaten fark ettiyseniz takla attıktan sonra takları öyle bir açıyla atmaya çalışıyorum ki takla attıktan sonraki düz vuruşum vurmaya devam ediyor ilk şampiyondan sonra. O yüzden genelde şampiyonlarda, TF'lerde de buna dikkat edeceksiniz. Hem de orman yaratıklarına da doğru açıyla vurup ikisini aynı anda vurmaya çalıştığımı göreceksiniz. Video yarıdan başlıyor çünkü dediğim gibi lig kasmaya başladım. Oyunun Türkiye'deki kapalı beta çıkışından sonra bilmiyorsanız hemen Google Play'den oyunu Türkiye Google Play'inden de indirebiliyorsunuz artık. Buradaki arkadaş yardım mı ediyor, çalıyor mu anlamasam da. Zaten birazdan video kendi kendine devam edecek. Önceden çekmiştim bu videoyu ben. Şu anda seslendiriyorum. Lady Sun'la alakalı biraz konuşmak istedim. Şimdi burada ulti ile direkt kill çalmaya çalışıyoruz. Çünkü kasarsak çok güçlü bir şampiyona sahibiz. Lady Sun bu şekilde kastını da çok güzel taşıyabiliyor. Lady Sun'la alakalı kritik şeyler, taklanızı çok iyi kullanmanız gerekiyor. Takım savaşlarında özellikle. Bakın karşı mid burada çalıları kontrol ediyor. Hemen <laughs> sazan gibi atlamıyor önümüze. Karşı mid özellikle çok iyi oynuyordu. Ben zaten Lady Sun'ı dedim bir maç bot atıyor, bir maç normal atıyor. Altın 1'e kadar geldik, neredeyse plat olduk. Bu yüzden gerçek adamları da atmaya başlıyordu. Dedim inşallah bot atar. Ben şampiyonu özlediğim için bir alayım diye girmiştim. Ama karşıya gerçek oyuncular attı. Özellikle karşı mid demin de gördüğünüz gibi bayağı güzel oynuyordu. Oyun başı da ilk kanı vesaire almışlardı. Burada birazcık dacımsı bir şey olmuş ama ileride bu Grek şampiyonluğu hook'ların çok güzel dodge'layacağız. Böyle tatmin olacaksınız <laughs> izlerken, ben size söyleyebilirim bunu.
Burada midi tutmaya çalışıyoruz vesaire. Lady Sun'dan kısaca bahsedeceğim. Dediğim gibi video akmaya devam edecek. Taklanızı genelde karşıda mesela şu an Greg var. Çeken bir şampiyon var. Onun çekme yeteneğini bekleyene kadar atmıyorum. Çok kritik yerlerde atmalısınız. Çünkü taklanız yokken, ilk yeteneğiniz yokken karşı şampiyonlara yakalanırsanız garanti ölüyorsunuz. Tam bir kite şampiyonu zaten. Genelde duvarların arkasına ya da sağa sola geri olacak şekilde taklalarımı kullandığımı göreceksiniz. Genelde bu şekilde kullanılıyor. Rakibin üstünde çok nadir rakibin canı birken falan çoğu zaman belki baitlendiğiniz için rakibin canı birken bile ileri atmayacaksınız. Burada ultinin açısını gayet güzel ayarladığımız için burası bizim oyuna dönüş noktamız oluyor açıkçası. Gördüğünüz gibi doğru bir açıyla taklayı ve ultiyi atmaya çalıştığımı görmüşsünüzdür. Çarpımız olmadığı için burada Kriknak karşı ormancı derebeyini alıp kaçıyor. Minyonlara da aynı şekilde doğru açıyla vurursanız tek taklada hepsine düz vuruş atabiliyorsunuz. Burada yine Kriknak geliyor. Koşu yoluna bir W. W'muz yavaşlatıyor hiç bilmeyenler için. Ultimizi roket fırlatıyor ileri doğru. Takla attıktan sonra da düz vuruşunuz çok güçleniyor. Şampiyon bu şekilde. İkinci yeteneği ve ilk yeteneği ulti dışında bunların ikisini çok iyi kullanmanız lazım. Üzerinize gelen rakipleri genelde ikinci yetenekle doğru bir şekilde yavaşlatıp ilk yetenekle geriye sağa sola rakibi dodge'layacak şekilde eğer takla atarsanız, rakipten sürekli kaça kaça oynarsanız gerçekten mükemmel bir şampiyon. Burası çok kritik. Bildiğim, düşündüğüm yerse eğer. Karşı mavi çalmaya çalışırken burada 2v3 atıyoruz galiba. 3v3 müydü? Bakalım burada çok güzel bir mekanik göreceksiniz gençler. Ultiyi doğru bir açıyla attık. Burada yuvarından kaçmak için duvarın arkasına dediğim gibi taklama attım. Geri takla. Rakip burada bana gelmeye çalışırken ben zaten 3'te 3'ümü atmış bulunuyorum. Burada eksik olmamıza rağmen güzel olabilecek en iyi sonucu aldık. Eğer bir saniye daha böyle ilk yeteneğim gelecek kadar oyalayabilseydim karşı mid lane'i de dodge'layacaktım sola duvarın arkasına ilk yeteneği atıp. Belki onu bile kesme ihtimalimiz vardı o canla. Lady Sun'da dediğim gibi ustalaşmak istiyorsanız bu tarz küçük mekaniklere dikkat etmeniz lazım. Videoyu birkaç kere izleyin. Çünkü dediğim gibi çok fazla maçım var benim bu şampiyonla. Bakın düz vuruşumu ikisine birden atmak için sola doğru takla attım. Burada zaten canı kalmadı diye normal atıyoruz. Video bu şekilde akmaya devam edecek gençler. Siz dikkatli bir şekilde izleyip zaten neler yaptığımı, genelde rakibin yeteneklerini dodge'lamak için ilk yeteneğimi doğru zamanda kullanmaya çalıştığımı ve doğru açıyla kullanmaya çalıştığımı göreceksiniz. Bunlara dikkat ederseniz zaten çok fazla da bir şey kalmıyor. Bundan sonrası genel mekanikler, işte oyun bilgisi vesaire. Bunlarla ilgili de zaten videolar gelecek. Honor of Kings dediğim gibi çıkış yaptı. Google Play'den indirebilirsiniz.
Türk Google Play'inden. Burada da Greg haritaya bakarken bizi çekmiş. Son bir şuraya da bakalım. Burada direkt dediğim gibi genel oyun bilgisi bu. Karşı ADC'yi tuttuğu için bizim takım arkadaşı karşı support'u es geçip direkt AD carry'sine odaklandık. Onu da kestik. Buradan sonrası çok zevkli. Çok daha güzel takım savaşları var. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like da bekliyorum bu videoya. Görüşmek üzere.
Kulen yerle bir oldu. Hükmüne son. Aman vermiyor.
Daha atış kaçırmadım.
Durmak bilmez. Bir düşman katledildi. Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir dost katledildi. Bir dost katledildi. Sınır tanımıyor.
Daha atış kaçırmadım. Tamam, afili bir çıkış yaparsın.
Bir dost katledildi.
Ama teşekkürümü unutmasan iyi olur.
Toplanıp derebeyine saldıralım. Anlaşıldı. Tiran ve derebeyi güçlendirildi.
Of be!
Toplar
Rüzgar, sesime kulak.
bir dost katledildi.
2, 1, bum!
Efsanevi. Bir düşman katledildi.
Buz asla çözülmez.
Toplanıp derebeyine saldıralım. Bir düşman katledildi.
Zarif marif.
Bir dost katledildi.
Derebeyine saldıralım.
Bir dost katledildi.
Ateş et ve unut.
Bir düşman katledildi.
İşlevselliği sıfıra ulaştı. Kıyamam.
Bazı insanlar ormanda öylece dolaşıp hedef tahtası olmayacaklarını düşünüyorlar.
Bir düşman katledildi. Efsanevi. 2'de 2. İyi oyundu, iyi oyundu. Aferin millet. Zafer!
<laughs> Of be, bu iş çok eğlenceli olacak.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.